Şurada duralım. O ne? Dev geldi. Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Breaking Bones adlı oyunla karşınızdayız. Tam olarak ne ben de bilmiyorum. Bir yerlerden bulduk çıkarttık. Aa, açalım bakalım neymiş neciymiş. Kemik kırıyoruz, onu anladık da. Bakalım nasıl kemik kırıyoruz, ne yapıyoruz? Bunları mı şey ettireceğiz? Ne? Anlamadım. Bir şeyler yazdı ama. Oyunda kasış var, pardon. Aa, kalbimiz atıyor. F aldık. F kılıç aldık. Anahtar aldık. Oo. Ok aldık. Yay. Başka? Blok. Remaining. Wave mi? Wave. Onam. O ne lan? Allah senin müstahakını versin. Niye? E, bunları falan alabiliyor muyuz? La bir yürü git. Manyak. Bunları alamıyoruz. Niye bunu şey yapamıyoruz? Bunları da alamıyoruz. Aha, bir tane daha geliyor. Bir şeyler oldu. Al koçum. Saldık mı bunu? Şuraya çıksak. Attık mı lan? At lan. Attık. Ama bir ceza yaramadı. Atıl kurt. Gır diyeceğine saldır salak köpek. Ananı... Lan! Allah cezanı versin. Fake attı herif bize. Vay be.
Sağda solda bunların çıktığı portallar açılıyor anladığım kadarıyla. Oo, alabildim. Oo, Claymore. Buralarda bir şey var mı? Açamadık. <laughs> Çok iyi ya, patlıyormuş o meğerse. Tamam, bunu aldık. F. Kılıcı aldık. Kılıç özel bir kılıç mı acaba? Şunu aldık. Yay yok. Bunu ne yapabiliyoruz? Gerdik. Gerdik. Tamam. Bunu fırlattığımızda ne oluyor? Patlattık herifi. Korun. Hop. Teker teker gelin. Lan nereden geliyorsunuz? Nereden nereye gidiyorsunuz? Mesela şunlar daha iyi olur. Tahminim. Hiç ok yok mu ya? Seni açalım. Seni içelim. Of, ağzına mı tükürdüm? Ne oldu? Bey mi bitti? İkinci bey. Ben şuraya çıkayım. Kasklardan falan almıyor muyum? Bunları alıyorum. Adam ayakta kalmış ya. Oho. Ops. Ne oldu? Oo, crash yedik. Kılıcı aldık. Bana ok lazım. Hemen seni. Yavrum benim. Atıl kurt. Dun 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 dun. Aha, vurmaması lazım. Atıl kurt. Atıl lan. Hop, arkadan geldi. Vay kerata. Kafasını kopardık. Koçum benim. Şunu alalım. Oo, üstü da, dantelli şeyimiz var lan. Dantelli donumuz var. Tamam, bunları kapatabiliyor muyuz? Kapattık mı?
Kapatamıyoruz. Açabiliyor muyuz? Açamadık. Şuraya girebiliyor muyuz? Giremeyeceğiz. İki vuruş. Lan! Etrafımız sarılmış düşmanla. Geri geri giderek savaşıyoruz. Kö- çok kötü arkamızdan vurdular. Allah, öldük lan. Crash yemeden gittik lan. Niye onu içtik ki? Mal mısın? Gelmeye başladılar. Gel oğlum gel atın. Öldü. Ben sırf savunma yapsam. Sen öldür bunları. Ben bloktayım. Hadi ya, blok yapamadım. Öldüler. O da öldü. Evet. Evet, şunu alalım. Koçum benim. Koçum, aferin. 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 Üstüne çıkayım. Woo! Beni atmadı. Hadi. Woo! Bir tane daha yolladık. Taybesin körünü attı. İki defa şey yapsam. İki defa vurduk mu vurmasını. Çekiç daha iyi. Çekiç daha iyi. Çekiç. Allah vurdu lan bu. Hayvan oğlu hayvanlar. Vallahi burayı savunma hattı yaptım. Wave iki. Remaining one. Hallelujah. Oh, kafasını gözünü. Ayakta kalan ayak. Düştü. Vay be, itim güzel savaşıyor var ya. İt oğlu it. Ha, çat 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 iniyor. Bu ne? Bunu atarsam ne olur? Gelin lan. yedi, altı. Warp up town. Time. Town nereden çıktı lan? Allah cezanı vermesin. Kaburgalarına. Allah. Evet, hop patlattık. O işe yaramıyor ya. Bu altın. Oha. Altın lan bu. Değişik geldi demek ki. Bunlar standart minyonlar. İskeletler. Hop öldü.
Ha, köpek iyi. Yani saldırdığı pek gözükmüyor ama üç kaldı. Oha, orada indirdi o onu. Lan! Adrian! Süperim ya. Wave complete. Remaining on üç. Dördüncü şey geliyor. Evet. Şu anda esen gayet iyiyiz. Bir tane okumuz olsa arada sırada atar mutlu olurduk. Şimdi şu tarafa gitmek istiyorum ama ne olur bilmiyorum. Ondan pek gidesim de yok. Şurada duralım. O ne? Dev geldi. Oha, devi öldürdük. Ne çıktı? Yerde şey var. Lan vurduğumdan kan çıkıyor. Nasıl oluyor iş ya? Acaba hayvana mı vuruyorum yanlışlıkla? Dev, devin silahını istiyorum. Her yer şey. Vallahi kan çıkartıyoruz ya, nasıl çıkartıyorsak. Şu yerdeki oku alalım. Oku aldık. Hele kurşun şeyi geldi. iki desek, üç desek, dört desek yemiyor. Bu ne? Oo, oo, Shining One. Hop hop hop. Şuradan zıplayıp içeri dalabilecek miyiz? Yok, yapamıyoruz. Oo, tek vuruş. Tek attık. Tek attık. Tek attık. Oo, balta süper. Balta number one. Lan! Oo, zevkli olmaya başladı. Öldürünce daha... Allah! Senin sülaleni. Arkamdan yaklaşmak ha. Evet. Al lan. Senin tükürdüğümü. Al. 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 Arkamda. Onu da indirdik. Her yerde her yerde kan var. Kuşlar var yukarıda. Wave altı yirmi bir. Warp time on bilmem ne kaç. Suyun altında bir şey mi var? Şuradan gitsem. Su var, ne olur? Bu ne? Oo. Potion. Oo, bu ne? Ok geldi ama. Oo, ok. An Ben ötekini alayım. Hayır. En büyük hatayı yaptım. Allah cezamı vermesin ya.
Oo, baştan başladık var ya, tüküreyim ben böyle işin içine. Ok aldık, ok bir tarafımıza şey... Lan sen ne kaşınırsın be adam ya. Şşt köpüş. Kaç oğlum. Al kurt. Kemik verem sana. Kemik verem ben sana. O crash yedi. Evet arkadaşlar. Breaking Bones oyunu. Ee, erken erişimde bir oyun. Maalesef ee, birkaç defa crash yedik. Yani e, oyunu bıraktım ondan dolayı. En azından zaten ee, şey belli. Neydi onun adı? Ee, nasıl bir <clears throat> yapıda olduğu belli. Ee, zaten bundan dolayı da fazla crash yediği için ee, şeye konmuş. Neydi onun adı? Ee, birazcık olumsuz yorumlar almış. Ee, hoş, eğlenceliydi. Ee, ama dediğim gibi daha iyi olabilir. Biraz böyle ee, neydi o? Ee, Orc, Orcs Must Die tarzında bir oyun yapılmaya çalışılmış. Ee, hoş tabii şu bug'lar olmasa, yani bug değil de crash olmasa yine kabulüm yani. Bir şekilde oynanır, zevk de alınır. Güzel parçalanıyor. Hele baltayı alabilirseniz on numara oluyor. Ama e, bugünlük e, bu incelemeyi <laughs> burada bırakıyorum. Yeterince işkence çektim. E, crashsız olursa e, değerlendirilebilecek bir oyun. En azından hani iskelet parçalamak isterseniz. E, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümlerde ya da e, incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.